Mesela şu demirler. Ben e, Kahramanmaraşlı olarak Kahramanmaraş'ta doğdum. Kahramanmaraşlıyım ve adım Mehmet Erşan. Göktürk Apartmanı'nın görevlisiyim. Ve burada güçlendirme şu an çalışıyor. Demirlerimiz bağlanıyor ve on, e, duvarlarımız örülecek, sıvamız, boyamız yapılacak. Vatandaşlarımız, daire sahiplerimiz bunları kimi konteynerde, kimi kirada bunları e, düzenli şekilde gene yerlerine geçmelerini sağlamaya çalışıyoruz burada. Güçlendirme demir kolun mesela kolun genişlemesi, perde betonlarımız ve duvarlarımız ve iç ve dış ve tüm de temelden belli demir bağlanarak güçlendirilmiştir burada.